Ay. Ay beni korkuttun ya Derya.
Ay. Ay Allah sizden razı olsun.
Ay Allah senden de dur bir.
Seni çok seviyorum, kurban olurum sana.
Ay tatlım ben, tatlım benim, tatlım.
Kızımı bana getir ya da siz alın.
<laughs> Ay dur dur tamam dur.
İki çocuğuna kavuştur.
Tamam tatlım. Bir sakin ol, bir sakin ol konuşalım olur mu?
Kurban olayım sana. Ay.
Dur ama sakin, söz ver bana. Söz ver.
Tamam. Söz veriyorum.
Saçını başını düzelteyim. Heh, tamam mı?
Ya ben onun sesini duymasam ölürüm.
Hadi bir yudum su al. Bir yudum su al. Ay bir tamam canım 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 dur. Dur ama bir konuşacağım, izin ver konuşayım.
Tamam.
Sakin ol tamam mı?
Bir peçete alabilir miyim?
Ha, bir peçete verin. Ay korkuttun beni ya. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Normal nefes al.
Dur derin derin nefes al.
Normal nefes al.
Ameliyatlıyım.
Derin derin nefes al.
Derin derin nefes.
Derin derin nefes al.
Sağ ol anne. Tamam.
Tamam tamam.
Tamam rahatım. Allah'ım.
Şimdi Nuran'la konuşayım önce.
Sana şükür.
Müsaade et.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Sesini duy, mutlu ol önce bir.
Tamam abla.
Nurancığım hatta mısın canım? Bir daha bağlayın.
Ay, ay.
Arkadaşlar.
Annem kurban olayım seni veren Allah.
Bir dakika, o da bir korkmuş galiba. Tekrar bağlıyorlar.
Ne olur al onu. Ne olur al abla.
Korktu mu Özden? Ha, o da çok kötü olmuş ya seni öyle görünce. Ay benim de aklım çıkacak <laughs> zannettim ya Rabbim.
Ameliyatlıyım yemin ederim.
Ne ameliyatı oldun? Geçmiş olsun.
Safra kesemde.
Geçmiş olsun canım. Arkadaşlar Nuran hatta mı? Ama ikisi yan yana, şunu onu biliyoruz.
Biliyorum, ben de biliyorum. Kaçırdı onu. Bıraksın kızımı ne olur.
Yani evet, bu böyle zorla da güzellik olmaz. Madde kullanıyorsa nasıl bir hayatı olacak?
Kızımla tek konuş, tek konuş, her şeye razıyım.
Evet. Dur, dur bakalım. Ben de bir duyalım. Yani kendi rızamla oradayım diyor ama sen...
Her zaman diyor ben inanmıyorum, ben biliyorum kızımı. Ben çocuklarımı herkesi tanımaz mısın?
Ay canım, tanır insan ya.
Ben onları, bak abla ben büyüttüm.
Sesinden tanır yani. Dur bir saniye ama dur bir dakika.
Tamam çocuklarımı babası varken bile ben büyüttüm.
Söyle sen.
Cümle alem Türkiye şahittir. Sırtımda taş taşıdım.
Ay.
Çeliktepe'de avuç açtım. Çok özür dilerim. Bak bir göz odadayım. Yerim, duvarım, fayans, sobam yok. Tüpleri ısınıyorum.
Dur.
Borç verdim onlara ki bu işi yapmasın diye, para da istemiyorum. Benim kızım yanıma gelsin. Ben gelir hepinize hizmetçilik yaparım.
Ay olur mu?
Gene kızıma bakarım.
Estağfurullah. Dur.
Torunlarımı da ben bakarım.
Dur bir bu duyalım sesini, ben bir duyayım ikisinin de.
Tamam.
Arkadaşlar önce Nuran'la konuşabilir miyim? Kim var hatta? Tamam, yan yanalar. Alo Ferdi.
Merhaba.
Ferdi selamlar.
Selamlar Didem Hanım, merhaba.
Annesi burada, Nuran yanında mı acaba? Çok endişeleniyoruz biz.
Biliyorum, biliyorum efendim, biliyorum. Hatta annesiyle zaten dün kendisi konuşmuştu.
Dün konuştunuz mu?
Numarayı sırf annesine vermemek için gizliden aramıştı Nuran. O kendisi de yanımda. Zorla kaçırma gibi hiçbir şey söz konusu değil Nuran
Duymuyorum.
Yayın sesini kulağa vermiyor musunuz arkadaşlar?
Hanım.
Çünkü kulağında problem var. Kulaklık düştü mü acaba? Bir acil Mert gel kulaklığa bak.
Diyor ki dün diyor ben onları konuşturdum diyor Nuran.
Hayır, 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 hayır.
Gel Mert, gel, gel Mert, gel Mert. Ha.
Sen bana ilk kaçtığı gün dedi, sen kimsin dedi bu şahıs bana, sen kimsin? Ses kayıtlarım, telefonumda hepsi var. Kurban olayım sana. Ne olursun annem.
Şimdi duyuyor musun peki? Bir Ferdi konuşur musun canım?
Eh?
Duyuyor mu duymuyor mu bakalım.
Tabii konuşayım.
Ha.
Tamam.
Didem Hanım, ben öncelikle şöyle söyleyeyim. Ortada zorla kaçırılma gibi hiçbir şey söz konusu olamaz.
Yalan, yalan.
Ve bunu annesi de çok iyi biliyor. Bak Nuran yanımda.
Hayır.
Hı hı.
Nuran dün annesini aradı biliyor musunuz?
Hayır, hayır.
Gerçekten aradı. Bak
Konuştunuz mu?
Hayır, hayır.
annesi burada.
Ya belki konuşmuş olabilirler ama yani ben
Hayır. Gizli numaradan 3 gün önce aradı beni.
Yani annesi iftira atıyor Didem Hanım, yani bu kadar da değil.
Hayır.
konuşma. Bir Nuran'la konuşayım mı Ferdi'cim? Verir misin lütfen?
Tabii tabii.
Ay kurban olayım.
Tamam.
Tabii.
Tamam.
Alo.
Ah
Alo.
Nuran duyuyoruz seni de annem bir kötü oldu. Annenle konuşmak ister misin? Önce annenle sen konuş, ben aradan çekileyim.
Nurhan'ım. Kurban olayım sen, ben sensiz nefes alıyor mu sen de aynı. Niye gittin annem, beni bıraktın? Ben sana demedim mi Nur alacağım. Seni getireceğim. O adamdan kurtaracağım seni demedim mi? Sen ne güzel namazındaydın, çocuklarına bağlısın annem. Sen beni böyle istemiyorsun, gel kurban olayım sana.
Deryacığım dur bakayım konuşalım. Nurancığım nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Değil.
Vallahi biz anneni böyle görünce çok kötü olduk. Çünkü annen yani en son gerçi senin beyanın da var. Şimdi Ferdi'nin babası da söyledi. Zorla alık olmadığını düşünüyor, söylüyormuşsun. Sen orada kendi rızanla mı kalıyorsun Nuran?
Evet. Evet, zorla alıkonulma yok. Kendi rızamla kalıyorum ben.
Hayır, inanmıyorum ben kızım.
Annen inanmıyor sana.
Hayır. Ben bir sene yaşadım sizler. Sizlere ben oraya geldim sana zarar vermesin diye. O maddeleri satarken sen alınmayasın diye.
Dur.
Nuran ne olur annem geç bir güzel kızsın. Gel annem kurban olurum.
Bir dakika Nuran'la konuşalım. Nurancığım en son 29.10'da yani Ekim'in 29'unda bu sene Ferdi eve geliyor ve seni oradan çocuğunun gözü önünde zorla alıp götürüyorlarmış.
Aa. Hayır. Evet. Evet.
Götürmüş daha doğrusu, doğru mu?
Ya zorla değil de gel dedi bana. Ben de gittim öyle yani. Zorla alıkonma falan yok.
Hayır, hayır.
Ama en son sen artık ben gitmek istemiyorum Ferdi'nin yanına, çocuklarımla kalmak istiyorum anne demişsin.
Evet.
Doğru mu?
Çocuk, hayır çocuklarımı alayım anne dedi.
Yok, öyle bir şey yok.
Sen de yanımda ol dedi. Ev tutalım. İşe gireyim anne, çocuklarımı bakayım ne olur anne dedi. Tamam kızım dedim. Hatta Ferdi'ye dedi ki sana bir son şans veriyorum Ferdi dedi. Yeter artık dayanamıyorum dedi. Onun yüzüne söyledi. Hem satıyor hem içiyor. Ne olur kurban olayım.
Ferdi seni tehdit etti mi Nuran? Peki sen şu anda Ferdi'nin yanında ne kadar sağlıklı konuşuyorsun merak ediyorum ben ama.
Evet.
Ferdi de telefonla bağlandı. Teşekkür ediyoruz kendisine de. Ama biz seni burada bir görmek istiyoruz. Ben seni burada bir görürsem çok daha ikna olacağım Nuran.
Nuran'ın telefonlarına bakın, ses kayıtlarına.
Buraya gelir misiniz Ferdi ile beraber?
Ay kurban olayım senin.
Bunu kendi yani sen,
Ayağını
Didem Hanım, biz oraya gelmeyiz de. Benim için gönlüm rahat. Nereden şikayetçi oluyorlarsa olsunlar. Bizi sadece ne kadar 2 saat 3 saat karakolda uğraştırdılar. Benim için gönlüm rahat. Ben ki haksız olsam ben bağlanmazdım bile.
az önce babanı Ferdi babanı dinledin mi?
Hani kaçırma gibi söz konusu yani bu devirde kim kimi ki.
Benim gönlüm rahat değil, sen geldin benim evimde camlarımı kırdın.
Hani bir konuşabilir miyiz Didem Hanım? Ama
Aynayı
Bir dakika, bir
konuşayım ki bak
kırdın.
dakika Derya'cığım dur.
müsaade etsin konuşayım.
Ferdi seninle ilgili baban da çok net bir şekilde madde satmıyor.
Evet.
Ben 17-18 yıldır görmüyorum onu. Ama çok da net bir şekilde madde satmıyor demedi. Fakat Derya senin madde sattığını, madde ticareti yaptığını ve maddeyi kullandığını iddia etti.
Evet. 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 Evet.
Sen bir sabıkan var mı Ferdi'cim maddeden?
Daha önceden var Didem Hanım, evet.
Hı.
Mahkemesi var şu anda, devam ediyor.
Ha, mahkemen devam ediyor.
Evet.
Peki siz şu anda nerede kullanıyor musun maddeyi?
Evet. Yok şu an kullanmıyorum ki bunu eşim de bile. Didem Hanım ben size şöyle anlatayım.
Eşin derken pardon?
Yani benim için gönlüm rahat bak. Ben size bir şey diyeceğim.
Eşin kim anlamadım.
Benim
Ferdi onu anlamadım. Eşin kim?
eşim Nuran benim. İmam nikahlı eşim.
Ama boşanma gerçekleşmeden senin eşin olmaz biliyorsun yani.
Hatta Didem Hanım bir şey diyeceğim ben size. 14 yaşında kendisinden 10 yaş 12 yaş büyük biriyle evlendirmişler. Öyle diyeyim size.
Hı hı.
Yani ne zaman ki kendine gelmiş etmiş, hani kendini bilmeye başlamış. O evde artık durmak istememiş. Eşine demiş ki ben boşanmak istiyorum. Hani sonra gitmiş.
O büyük dediğin adam benim bakmadığım o baktı. Çocuk gibi baktı onu. Sen ne yaptın bir senedir?
Didem Hanım bir şey diyeceğim.
Bir dakika
Pramatik evler tuttun ona.
Didem Hanım.
Derya, Derya, Derya.
Milletin yattığı evlerde tuttun ona.
Derya.
Hepsini ispat ederim giderim.
Bir dakika Derya, bir dakika.
Hepsini.
Ferdi çocuklarının
Olmaz.
Derya'cığım, Derya'cığım dur. Çocuklarının gözü önünde tehdit ederek götürmüşsün Nuran'ı.
Evet, torunlarıma sorulsun.
Didem Hanım gerek değil, bizim aşağı yukarı Nuran'la 1,5 yıldır imam nikahlı evliliğimiz var. Ben imam nikahını da
1,5 yıldır.
Hayır hayır, bir sene.
nasıl?
Bir senedir mi, 1,5 yıldır mı?
Bir sene.
1,5 sene efendim. Nuran 1,5 sene olmadı. 1,5 sene oldu. Bir sene geçti Didem Hanım.
Ya Nuran'ı bir alabilir miyim lütfen? Ben bu meseleyi bir Nuran'la konuşayım.
Tabii. Nuran.
Sesinden anlarsınız.
Nuran, sen 1,5 yıl önce evli değil miydin Nuran? Nuran, peki Ali ile aynı evi mi paylaşıyordunuz?
Evet evliydim. Evet. Ya evet.
Peki Ali ile aynı evi paylaşıyorken Ferdi ile nasıl imam nikahı kıydın Nuran? Nasıl oldu o iş? Normal mi sence Allah'ını seversen?
Konuşamıyor ki.
Ha? Nurancığım.
Nuran sen rahat mısın şu anda?
Evet ya, sesi bir garip geliyor.
Nuran ne olur annem söyle.
Bir
Elin ayağını öpeyim senin. Annem.
Nuran duyuyor musun?
Evet duyuyorum ben sizi.
Şu an rahat mısın?
Evet rahatım.
Ama bak soru soruluyor, cevap vermiyorsun. Ya da durarak cevap veriyorsun.
Ali.
Kim o?
Orhan Bey uzmanımız, polisimiz.
Şu anda seyrediyor mu Nuran burayı?
Peki ben Nuran şunu merak ettim.
Evet seyrediyorum.
Sen Ali Bey'le aynı evin içerisindeyken şeyle de Ferdi ile imam nikahı kıyıp bir yandan onunla bir yandan onunla mı yaşadın? Nasıl oldu bu iş?
Hayır.
Ben anlamadım yani. Sana nasıl...
Hayır hayır Didem Hanım
Hayır.
Evet.
öyle değil. Nuran kendini ifade edemiyor da ben şöyle anlatayım.
Niye kendini ifade edemiyor bu arada?
Nuran.
Neden şu anda kendinde değil mi Nuran? Ben anlamadım.
Hayır kendisine.
Kızıma bir şey mi içirdin sen benim?
Hayır kendisine. Nuran konuş.
Madde bağımlısı mı yaptın?
Ya anne ne baktı saçmalama ya benim suçum vermeyin.
Bağırma Nuran! O zaman çıkacağınız buraya, güzellikler şey ispat edin. Çıksın. Madem delikanlı, mert bir insan buraya gelir. O iki tane masum gözyaşı gidiyor. Miray okula gidemiyor. Herkesin annesi var diyor, benim annem yok diyor.
Didem Hanım.
Bir dakika.
Sen evlatlarına
Didem Hanım.
Bir dakika.
kıyamazdın Nuran. Bana kıyamazdın. Beni bu rezil etmezdin. Bu vaziyet
Bir tane
Bir dakika, bir saniye, bir
beni burada çıkartmazdın.
var.
saniye, bir dakika dur lütfen, dur Derya'cığım dur. Ben Ali Zorlu ile bir konuşayım. Babanla bir konuşalım. Ali Zorlu hatta mı arkadaşlar Ali Bey? Ferdi'nin babası. Ali Bey, Ali Zorlu Bey, oğlunuzu duyuyorsunuz değil mi?
Ses kayıtlarım çıkmaz mı?
Alo. Ali Bey.
Efendim Didem Hanım.
Ali Bey, bir oğlunuzla bir siz konuşur musunuz? Yani annesi ısrarla ki kızım kendi rızasıyla orada durmuyor diyor. Nuran'ın sesi de bir, yani siz de dinlediniz. Ya biz, evet.
Didem Hanım. Didem Hanım.
Buyurun.
Bakın ben az önce yine söyledim. Sesim geliyor mu?
Geliyor, tabii geliyor Ali Bey, Ali Zorlu Bey.
Bak deminden beri imam nikahını deyip duruyorsunuz. Bunu kendisine söyler misiniz? İmam nikahına kim göndermiş diye.
İmam nikahına kim gönderdin? Sen mi gönderdin Derya?
Hayır, kesinlikle. Hayır.
İnkar etme, inkar etme.
Beni bunun oğlu aradı, dedi ki biz köye gidiyoruz babamlara dedi.
Ha.
İşlerim ters geliyor dedi. Bu pis işi yapamıyorum dedi. Her şey ters dedi. Gidiyorum orada amcam dayım var dedi. Hoca nikahı kıyacak dedi. Buyurun
Didem Hanım.
Evli değil
gidin dedi.
Didem Hanım.
mi sen hoca nikahı annesinin ki çocuğu gönderiyorsun?
Yasak olduğunu bildikleri halde onların akrabaları kıydı.
Didem Hanım.
Sen niye gönderiyorsun kızını yasak?
Kızım beni dinlemedi o anda.
Ha.
Asla dinlemedi.
Dinliyorum Ali Bey. Kızım beni dinlemedi. Ben kızımı göndermedim diyor.
Bakın annesine
Ses kayıtları hepsi var bende.
Evet, buyurun Ali Bey.
Didem Hanım.
Buyurun.
Bakın ben ne dedim az önce size?
Evet.
Az önce size ne dedim? Bundan 7-8 ay önce, daha da fazla olabilir, tam emin değilim. Ben annesi bizzat kendisi gönderdi. Oğlumla kızıma imam nikahı kıydırayım. Ve o zaman ben evli olduğunu bile bilmiyordum.
Hayır.
İki tane çocuğun olduğunu bile bilmiyordum. Sorar mısınız nasıl çocuğu kızının yanına?
Ali Bey, şimdi bakın Derya Hanım bu hataların hepsini kabul ediyor
Bakın kafası değil, kafası değil.
Evet.
zaten.
Ben Ali Bey'e suçlusun demiyorum.
Ali Bey, ben size bir suçlu demiyor zaten.
Ben asla onlara demiyorum.
Diyor ki ben sizi suçlamıyoruz. Öyle bir şey yok. O da sizi suçlamıyor zaten.
Asla.
Diyor ki biz diyor kızım bir hata yaptı. Ben de ona destek vererek ben de hata yaptım diyor. Ama diyor şu anda Ferdi duyuyor musun beni?
Evet.
Ferdi diyor madde kullandığı için diyor.
Ben duyuyorum.
Kızımın da geleceğinden endişe ediyorum. İki tane de evladı var.
Evet.
Çocuklarını bırakıp gitti diyor. Bir anne zaten bunu yapmaz. Ferdi siz bir dakika Ferdi'yi dinleyeyim.
Didem Hanım.
Ferdi siz nerede kalıyorsunuz?
Didem Hanım, biz şu an İzmir tarafındayız da. Yani bu konuşulanlar insanların ağzı yok konuşuyor annesi.
Yalan.
Ben Nuran'a şimdi burada sitem ediyorum konuş diye. Bizi imam nikahına bak yemin ediyorum size. Allah bak ben bu kadar büyük konuşuyorum. Yakan bir araya gelmesin.
Zaten gelmiyor.
Biz evimizdeydik. Bakın ben bir şey diyeceğim.
Seni anan baban reddetmiş, nasıl gelsin?
İşte Didem Hanım,
Bir dakika
Halan arayıp söyledi.
bir konuşabilir miyim?
Derya müdahale etme lütfen.
Hayır tamam.
Evet dinliyorum Ferdi.
Bir konuşabilir miyim? İmam nikahına biz Antep'e gittiydik kıymaya ve gitmeye karar verdiğimizden kaynanam da yanımızdaydı. Hatta kendisi de evet dedi gidin dedi. Biz gittik bak haberi var, her şeyden haberi var.
Ses kayıtları var bende.
İmam nikahı kıydıktan sonra da benim
Dediğimi söylerim. İnkar etmem. Yaptım yaptım, yapmadım yapmadım. Yalan makinaları getirin beni sokun.
Didem Hanım bir ben konuşabilir
Tamam.
Bu adam oturduğu yerde yalancı.
miyim şimdi?
Peki ben bu imam nikahı meselesi ne zaman oldu? Kaç ay önce oldu?
7-8 ay oldu mu? Aşağı yukarı 6-7 ay,
Hayır fazla.
Tamam bir Nuran'ı verir misin lütfen?
7-8 ay falan olmuştur.
Nuran bir anlatsın.
Anlatmıyorum.
İsimleri unuttum Allah'ım.
Nuran.
Efendim.
7-8 ay önce yani sizin boşanma davanız Ali Bey'le ne zaman başladı? Ne zaman oldu? İlk dava?
Bir senedir sürüyor boşanma davamız.
Bir senedir sürüyor. Bu 7-8 ay önce Antep'e gittiğinizde annen de seninle beraber geldi mi?
Evet.
Biliyor mu bu işi?
Annem gelmedi de biliyordu ama nikah yapacağımızı.
Nikah yapılacağını biliyor.
Evet.
Hayır.
Ay, buyurun Funda Hanım ya.
Nuran.